10. sınıflar için fonksiyonlarda 4 işlem konusunu anlatacağız. 10 Şubat 2022. İlk önce A, B ve B ayrık fonksiyon olmamak, yani ayrık iki küme değil arkadaşlar. Birleşik küme olacak. Tamam mı Emirhan? Ayrık iki küme olmadığı için bu ikisi A kesişim B olduğunda F ve G fonksiyonlarını birlikte topladığın gibi ayrı ayrı toplayabiliyorsun.
Evet.
A kesişim B reel yani gerçel bir sayı olmak şartıyla farkını bulurken yine ayrı ayrı da yapabilirsin bir arada da. Çarpımını yine ayrı ve hatta bu iki fonksiyonu ayrı ayrı bölme işlemi yapabilirsin. Ama paydada bulunan, mesela şu an paydada gx'i yazdık. Paydada bulunan gx kesinlikle sıfıra eşit olmayacak. Eğer şöyle yazarsan tabii gx bölü fx yazarsan bu durumda da fx fonksiyonu kesinlikle sıfırdan farklı bir sonuç vermesi lazım. Sıfır olursa biliyorsun ne olur? Tanımsız olur. Tamam mı? O yüzden paydadaki sayının kesinlikle sıfır olmaması gerekiyor. C ile bak C sabit bir sayı. Sabit bir sayıyı f fonksiyonunda yazarken ayrı olarak yazabilirsin. Yeter ki reel bir sayı olması şartıyla. Tamam mı? Yani sayma sayılarından biri olacak. Şimdi bununla ilgili geçen hafta benzer örnekler yapmıştık. Birini ben yapayım, diğer üçünü sen yap. Tamam mı?
Tamam.
Böyle bir, çünkü geçen hafta bu konuyu anlatmıştım. Şimdi tekrar amaçla söylüyorum. Şimdi bize diyor ki fx 3x artı 2. Gx fonksiyonu ise 2x eksi 1. Bunlar toplanacak. Toplanacaksa hemen ne yapıyoruz? 3x artı 2 artı diyoruz. 2x eksi 1. Bunu yazdıktan sonra artık bunu eşitleyebiliriz. İki tane sabit terim var. 3x ve 2x. Bu da 5x yapar. 2'den 1'i çıkarırsan burası da artı 1 olur. Yani cevabımız neymiş? 5x artı 1. Evet, devamını senden bekliyorum Emirhan. Bursa, Ceyhan ve Denizli'yi yap bakalım. Bakalım 5x artı 1.
Tamam. Şimdi f eksi g diyor. F 3x artı 2. Bir dakika. Eksi 2x eksi 1, buradan da 2x ile 3x x olur. Ondan sonra eksi 1 ile kaçtı? Eksi artı 2 de birbirinden çıkarsa yani artı 3 olur. X artı 3. Daha sonra burada 3x artı 2 ile çarpı 2x eksi 1 işlemini uygularsak 3x ile 2x eksi 1'i çarparsak 6x eksi 3 3x olur. Daha sonra oradaki artı 2 ile de 2x eksi 1'i çarparsak 4x eksi 2 olur. Bu arada 6x değil 6x kare olacak. 3x artı 4x 7x oluyor. Yani eksi 3x ama o yüzden x olur. Yani 6x kare artı x eksi 2 olur. Ondan sonraki işlemde de 2 ile 3x artı 1'i çarpacağız. Çarpı 2 dersek 6x artı 4 olacak. 6x artı 4 olacak. Daha sonra 3 ile de 2x eksi 1'i çarpacağız. Ve bunu bu sayıdan çıkaracak. 3 ile de 3x eksi 1'i çarparsak ve pardon 3 ile 2x eksi 1'i çarparsak yine 6x eksi eksi 3 eksi artı 3 olur. Pardon. Artı 3 olur. Buradan da 7 olur. Bu şekilde. Biraz karmaşık oldu ama. Hocam sesiniz gelmiyor.
Sesim geliyor mu Emirhan? Emirhan.
Şimdi geldi. Şimdi geldi.
Geliyor değil mi? Şimdi ben buradan cevaplarını seninle birlikte kontrol ettim.
Evet.
Şimdi burada 7'yi doğru buldun. Burada 6x kare eksi x'i doğru buldun. Burada x artı 3'ü doğru buldun. O yüzden hepsini doğru yaptın. Şimdi şuraya geliyoruz. Şimdi burada sizden diyor ki 2f artı g eksi 1'e göre bulunacak. Şimdi ilkini ben yapıyorum. Diğer ikisini senin yapmanı istiyorum. Ben de bu arada sen yaparken ben de çözüyorum. Tamam. Şimdi burada ilk önce bizden diyor ki x artı 2 dediği için, yani x artı 2'ye göre bulun diyor ya.
Tamam.
Bu durumda yapmamız gereken şu. F yerine eksi 1 yerleştiriyoruz. Yani burada 2f eksi 1 diyoruz. Burada da g yerine toplama olacak ve eksi 1 yazıyoruz. Şimdi f yerine eksi 1'i yazdığın zaman burası ne olur? 1 olur değil mi? Burası 1. 1'den 1 çıkarsa 1.
Evet.
Burada da f yerine eksi 1'i yazdığın zaman burası 2 olur. Ama burada 2f alacağın için, yani fx 1 ise 2fx nedir? 2 katıdır değil mi? Yani 2 çarpı 1'dir.
Evet.
Az önce formülümüzde yazmıştık ya. 2 çarpı 1 olduğuna göre burası eşittir 2'dir. Bu da 2 olduğuna göre 2 artı 2 eşittir cevabım 4'tür. Şimdi bunları da senin anlatarak çözmeni istiyorum. Bunların sonucu nedir?
Şimdi
Evet, ne yapmamız? Ama bak aynı benim yaptığım yöntem.
bunu
Biri 3 katı, biri 2 katı alınacak, farkı bulunacak.
tamam. Şimdi x artı 2 yerine x artı 2'de x yerine 1 yazarsak x artı 2 3'e eşit olur. 3 3'e eşit olur. X kare artı 1'in yerine de x kare artı 1 yerindeki x yerine 1 yazarsak orası 2 olur. F1'in F1 3'tü. 3 çarpı 3 9. 9'dan da gx g1 2 idi. 2 çarpı 2 4 çıkarırsak 5 olur. Daha sonraki soruda da f diyor. 0 kullanacağız. Fx f0 2 olur. G0 1 olur. Ama burada iki tane G var. O yüzden çarpacağız. 2 çarpı 1 diyeceğiz. Gene F 2 olacak. Daha deminki gibi bu sefer gene G 0'ın karesi 0 G 1 olacak. Çarpı 1. Oradan da orası 4 4 bölü 2'den 2 olacak. Yani B5 C de 2 olacak.
Evet, şimdi burada biz aynen sildin galiba, silindi. Emirhan, sesim geliyor mu?
Evet.
Evet, buradaki yazıları göremiyorum.
Bir dakika.
Bir geri alabilir misin?
Gelmedi mi?
Yok, gelmiyor.
Bir de yazayım bir dakika.
Şimdi ben şöyle göstereyim senin yaptığın yere kadar. Buna 3f olduğu için 1'e göre yazdığın zaman bu 3 olur değil mi? 3 ile 3'ü çarpınca ne olur?
Evet.
9. Burası 9. Burası da 2'ye göre yazarsan yine 1 yazacaksın da 1'e göre 1'in karesi artı 1 2'dir.
Evet.
2 ile de çarparsan nedir?
4.
4'tür. 9'dan 4'ü çıkarttın ve 5 dedin. Burayı ise 0'a göre yazdığın zaman burası 2 olur. 0'a göre yazınca bu 1'dir. 2 kere 1 nedir? 2'dir. Değil mi? Burası 0'a göre 1'dir.
Evet.
Burası da pardon şurası 2, burası 1'dir. Yani 2 artı 1.
Evet. Evet.
Evet, çünkü neden? 0'a göre yapıyoruz ya, 2 çarpı 1 pardon. 2 çarpı 1. Buradan da 4 bölü 2'yi buldun. Hani kısa yoldan yazabilirsin. Yazılılarda detaya girersin ama burada yeterli.
Tamam.
Buradan da 2'yi bulursun. Yani cevabımız bu şekil kısaca yazdığın zaman çıkıyor. Bakalım. Evet, 4 bulduk, 5 bulduk ve 2 bulduk. Doğru bulmuşuz. Peki sırada bunları çözelim. Bunun birini ben göstereyim yine sana. Şimdi burada yapmamız gereken yine aynı yöntem. Diğeriyle farkı yok. Bize ikili fonksiyonlar verilmiş. İkili fonksiyonlar verildiğine göre ilk önce f artı g'ye göre bulacağımızdan hemen şöyle yazalım. F artı g diyor ya. F için ve g için alırsak eğer, şimdi ikisinde burada 1'e 4 var, 2'ye 5 var ve 2'ye 2 var. İkisinin toplamı ne olur diyor. F ve G'nin toplamı. Şimdi biz bunları toplarsak eğer <clears throat> burada bak burada ne olur? 1'e 2 kalır ikili olarak ve ikisinin toplamı F artı G olarak 2'ye 2 fonksiyonu kalır. Bunun sebebi de şudur. Şimdi burada birbirlerini götürüyorlar. Bak birbirlerini götürünce geriye kalan burada 1 var. Burada ise F'e göre düşününce ve 2 var. Çünkü burada eksi 3 ile eksi 3 birbirini götürdü. Burada eksi 2 ile burada eksi 2 ile artı 2 var. Burada eksi 5 var. Burada eksi 5 var. Bu eksi 2 ile eksi 3'ü toplarsan bu ikisinin toplamı nedir? Eksi 5'tir. Bu da eksi 5. O zaman bunlar birbirini götürür. Burada evet 4 de gider. Geriye 1, 1'e 2 ve 2'ye 2 kalıyor. Yani birinci ikilemede birler kalıyor. İkinci de şöyle düşünürsen eğer şöyle bunların kümelerini çizdin diyelim. Ya da ayrı kümelerini çizelim, birleşik yapmayalım. Çizdiğin zaman birinde ne var? 1, 2, 3 var. 1, 2, 3. Diğerinde 4, 5, 0 var. Burada birinde 1, 2, 4 var. Diğerinde eksi 2, eksi 3 ve eksi 5 var.
Bu şekil baktığın zaman bak eksi 5 ile eksi 5 gitti. 2 ile 3'ü topladın. Eksi 5 yaptı. 4'ten çıktığı zaman 1 kalır. Burada da baktığında 1, 2, 3, 1, 2, 4. Ortak olanlar ne var? 1 ve 2. Bak 1 ve 2. Demek ki ikilimizin ne olacak? Birinci sütunları 1 ve 2 olacak. Burada ise diğerinde 5'ler gidiyor. 5'ler gittiğine göre burada 4, 5 kalıyor. Burada da geriye o zaman 2 kalmış oluyor. Şuna bakalım. Bir saniye. Şöyle, pardon, fazladan sildim. Aşağıdakine yer lazım. Şimdi aşağıdakini anlatırsam daha iyi anlarsın. Böyle ikili fonksiyon geldiğinde, evet, bunda baktığın zaman 1 ve 2 kalıyor. Burada ise topladığın zaman bak çıkarma ya, G için çıkartma yaptığında G fonksiyonunda o zaman burada da geriye 6 ve 8 kalıyor.
Evet.
O zaman 1'den 6'ya 2'den 8'e oluyor. Bakın 1,6'ya 2,8. Bunu haftaya yeniden anlatırım. Biraz daha detaylı anlatırım. Şimdilik sadece sorunun cevabını bilmen yeterli.
Evet.
Bak burada da yine.
Anladım.
Efendim?
Anladım gibi.
Tamam, o zaman bunu sen çöz.
Tamam.
Kolayları ben çözdüm.
Şimdi evet, biraz öyle oldu ama.
<laughs> Evet.
Şimdi burada birler için <clears throat> şimdi 4 geliyor. Orada şimdi nasıl olacaktı?
Tamam.
Bir
Doğru buldun. Evet.
yani oradan 4, yani 4 ile şimdi f'i çarpacağız.
Şimdi 2 f'i düşüneceksin.
Yani 2 8 8 olur.
İki katını düşünürsen ne olur? Bunun iki katını. Bununsa neyi düşüneceksin? 3 katını.
3 katı.
İki katından birini ben söyleyeyim. İki katından 3 katını çıkarırsan 1'e 2 olur değil mi? İkilinin biri. Diğeri ne olur? İkisini toplarsan. Çünkü burada ne var? Eksi değerler var değil mi? Burada ise artı değerler var.
Evet, evet,
Yani 2'ye 2. Bak şimdi 1'den 2'ye 2'ye 3 değil mi? 1 oldu.
evet.
2'ye burası 2 katı alırsan ne olur? 4'e şurası ne? Şurası 3 katını aldın 6. O zaman 2 oldu.
6.
Buraya bakalım. Burası 2 katını aldın 6, bu 8. 2 oldu. Demek ki neymiş? Birinin değeri 1'miş. Diğerinin değeri neymiş? Diğer ikilinin değeri. F'e göre baktığın zaman şöyle.
Diğerininki de 2'ymiş değil mi? Çünkü bir 1 bulduk, bir 2 bulduk.
Evet.
Şimdi farklı renkle göstereyim. Değer veriyoruz kısacası. 3 katını veriyoruz. Sonra da toplama olduğu için topluyoruz. Şimdi bunun ikililerin diğerlerine bakalım. 4'ten, çünkü birinci sekmeleri bulduk. İkinci sekmelere geçtik. 4'ün 2 katı nedir? 8. 3 katı nedir bunun? 6. 8'den 8 ve eksi 6 değil mi? 8'den 6 çıkarsa kaç kalır?
Evet.
2. Buraya gelelim. Bu ne? 10.
Ama eksi 6 değil mi?
Eksi 6. O yüzden çıkarttık. Birbirinden çıkarttık. Toplama yapmadık. Evet. Sonra geldik diğerine.
Ha, evet.
Diğerinde ne yapıyoruz? Diğerinde de burası 5 iken burası 3 katını alacağımız için eksi 9.
Ondan
Ondan 9'u çıkarırız.
evet.
Çünkü biri eksi olduğu için çıkarma olur. Burası 1 olur. Değil mi?
Evet.
Geldik diğerine, şuraya. Burası nedir? Burada da 0. 0 olduğuna göre bu zaten 0. Bu nedir? 3 katı olduğuna göre eksi 15. O zaman bunu alamıyoruz. Neden? Zaten biz burada şurada 0'ı bulduk. 0'ı bulduğumuza göre bu nerede? Orijinde değil mi? Orijinde olduğu için bunu alamıyoruz.
Evet.
Yani burası kaldı. O zaman bizim bulduğumuz ikili nedir? Orijinleri almayacağımıza göre 2'ye 1. Yani şu şekil fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Bunun cevabı da öyleyse yazalım. 1'e 2, 2'ye 1. İşte bu kadar. Tamam. Bakalım doğru bulmuş muyuz?
Evet.
Açalım sonuçları. F artı G 1'den 2'ye, 2'den 2'ye doğru. 1'e 6, 2'ye 8. Çünkü birbirinden çıkarttık. Yani şöyle yaptık bak. Burası F. Baktık. Birbirinden çıkarırsak. Şimdi bunu çıkarttın 0 kaldı. Bunu çıkarttın 4'ten 2 çıkarsa. 4'ten 2 çıkarsa kaç kalır? Burada 2. Ama ne yaptık? Şöyle 4 eksi eksi 2. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır değil mi? 4 artı 2 olur. Bu da eşittir 6'dır. 6'yı nasıl bulduğumuzu anladın mı? Geldik buraya.
Evet.
5. 5 eksi eksi 3. Buradan da ne oldu? 5 artı 3 oldu. Buradan da 8'imizi bulduk. İşte 8 de buradan bulunuyor. Diğerine geldik. 0 zaten burası. 0 eksi 1. Bu 0 olduğu için bunu saymadık. Diğerlerine geldik. 3'ten 4 çıkarsa 3 eksi 4. Buradan 2'den 2, 1'den 1. Zaten şöyle yaparsan 3 artı fark 1 olduğuna göre burasınınki 1 oluyor. Diğer 2'yi de Şu ikisi 0 olduğuna göre demek ki bu da 1 konumundaymış. Yani buradan da şöyle 6'yı buldun, yerine yazdın, 8'i buldun. Sonra x o koordinatlarında yerine 1'i ve 2'yi yazdın ve çözüm kümesini bulmuş olduk. Diğerine gelelim. Fazla uzatmayalım çünkü çok sorumuz var. 2fx 3g. Burada da f'e 2 katını alacaksın. G fonksiyonunun da 3 katını alarak yapacaksın. Aynı şurada yaptığımız gibi. Burada tek katlarını aldık. Burada iki katlarını aldık. Zaten burada da 1'e 1, 1'e 2. Bunun değeri 2 iken 1 çarpı 2, 2 iken bunun değeri 1 çarpı 3'ten 3 oluyor. İkisini de buradan bak 2'ye 3. Buradan bulduk. 4'e evet. Neydi 2 katı? 8'di. Bunun ise 3 katı eksi 6'ydı. Buradan da 2. Bu şekil yapmıştık. Zaten bunu Sude geç geldi diye söylüyorum. Sude'ye dersin bitmesine 10 dakika kaldın. Hayırdır?
Evet hocam, annem şey bana geç attı da.
Niye geciktin? O kadar soru çözdük.
Linki geç attı.
Efendim?
Şey annem bana linki geç attı da ben bilmiyordum bir de ders olduğunu.
Sesin gelmiyor. Linki mi kaybettin?
Yok, link geç geldi.
Link geç mi geldi?
Evet, ben grupta değilim o yüzden.
Sen grupta değil misin?
Yok, değilim.
E niye sana göndermedi annen?
Hı.
Allah Allah, kaçırmayın arkadaşlar. Dersler önemli çünkü. Evet. Şimdi böyle bir sorumuz var. Emirhan çöz bakalım. Evet Emirhan. Bu sefer kolay bir soru geldi. F'in 4 katı ile G çarpılacak ve eksi 5'ten çıkacak. Ama X fonksiyonlarımız ne olacak? Eksi 2.
Evet. Şimdi fx'te x yerine eksi 3 yazarsak 3 çarpı eksi 2 artı 1'den orası eksi 5 olur. Yani 4 çarpı eksi 5 çarpı o 2x eksi 1, 2x eksi 1'de de x yerine eksi 2 yazarsak eksi 4 eksi 1'den eksi 5 yani çarpı eksi 5 en son orada en sonunda da yine bir tane daha eksi 5 var. Şimdi 4 çarpı 4 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5 eksi 100 yapıyor. Yok. Eksi 100 yapmıyor. Artı 100 yapıyor. Eksi 5'ten bir de eksi 5 vardı orada. Eksi 5'ten çıkarsa da 100'den 5 çıkarsa zaten 95 kalır.
Evet, 95 kalır. Şimdi doğru yaptın. Nasıl yaptı arkadaşınız burada? Bunun yerine 2'yi yazdı. Eksi 2'yi yazdı. Eksi 6 diyerek buldu. Buradan eksi 5'i buldu. Eksi 5'in de 4 katını aldı. Sonra burada da yine eksi 2 yazdı. Eksi 4'ü buldu. Burası da eksi 5 yaptı. Buradan da 95'i buldu. Aferin. Bakalım hemen sonucumuza. Evet Emirhan, doğru yaptın. Aferin. Bu konuyu çözmüşsün Emirhan. O zaman Sude'ye soralım. Evet Sude. Bak burada F yerine ve G yerine 1 yazarak fonksiyonları bulacağız. Sence nasıl yapmalıyız Sude? Ya da bu soruyu ben yapayım, bundan sonrakini vereyim sana, tamam mı? Bir soru da ben yapayım, iyice öğrenmiş olasın. Şimdi burada F artı G, x eksi 2. Ama bizim burada ne yapmamız lazım? İki katını alırsak eğer, buranın iki katını alırsak, şöyle şuraya 2 diyelim. Bunun iki katını aldığımızda burası 2f diye buluruz. Sonra 2f artı 2g, 2g. Buradan da değer veriliyor tabii. Eşittir. Bunun da iki katını alıyoruz tabii. 2x eksi 6. Diğerine geldik. Diğeri nedir? 2f eksi 2g. Bakın bunların neyi var? X fonksiyonları var tabii, biliyorsunuz. Burası da aynı olduğu için 4x artı 6 olur. Burada 6'lar birbirini götürür.
Hocam, sanki 2f değil,
Efendim?
2f değildi. 2f yazdınız ya, 2f fonksiyonunda. Yani 2f, F,
Ha, burası 2f değil, pardon. Şurası tek f. Evet, çünkü burada 1f varmış.
evet.
Evet, şimdi oldu. Burası ne oldu buradan? 3f oldu. 3f eşittir 6x oldu. Siz burada yani 3fx 6x ise buradan ne yaptık? X yerine 1 koyarsak buradan 6'yı bulursun. 6'yı bulduktan sonra